Merhabalar, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Diyarbakır programı bugün başladı. Sabah saatlerinde Diyarbakır'da kadın sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi ve orada uzun bir açıklama yaptı Özgür Özel ama konuşmasında en dikkat çeken cümle ise şuydu.
Sorununun olup olmadığına Kürtler karar verir. Devlet karar veremez. Büyük devlet karar vermiş, küçük devlet de dün ilan etmiş gibi görünüyor. Onların demesiyle Kürt sorunu bitmez. Aksine onlar böyle dedikçe derinleşir. O yüzden Kürtlerin sorunları Kürtler sorunum kalmadı diyene kadar vardır ve çözülmesi gerekir.
Şimdi Özgür Özel'in bu ifadesi epey dikkat çekici. Çünkü Kürtlerin sorunlarının olup olmadığına devlet değil Kürtler karar verir diyor Özgür Özel. Ve daha sonra yani kadın sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldiği bu basın toplantısının ardından esnafı ziyaret etti. Halkla iç içe dolaştı Özgür Özel ve kendisine sorulan ilk soru Selahattin Demirtaş oldu. Diyarbakırlı bir muhtar Selahattin Bey'in durumu nasıldı diye sordu. Özgür Özel de durumu çok iyiydi. sekiz sene önce değil de dün girmiş gibiydi. Bana burada o kadar çok çalışıyorum ki hapis yatmadım, yatarım dolmadı, ondan çıkamıyorum herhalde dedi ve konuşmanın yani muhtarın sorduğu Selahattin Demirtaş sorusu ve Özgür Özel'in cevabı sonrası sohbet şöyle devam etti.
Sayın Başkanım, şimdi bu konuyla ilgili sen gerçekten şeref verdiniz bize.
Aynı ses.
Hoş geldiniz. Ee, senin gelişin gerçekten bizim için bir moraldi, bir motivasyondu. Çok güzel bir durumumuz oldu. Ama emin ol, e, benim sana soracağım bir sorum var. Sen e, Selahattin Demirtaş, Selahattin Bey'in yanına gittiniz. Başkanımızın yanına gittiniz. Durumu nasıldı? Onu öğrenmek istiyorum bir halk olarak, bir muhtar olarak.
Çok iyi. Ona gittim. Ee, hem onu hem Selçuk Mızraklı'yı. Selahattin Bey üç dönem önce buranın milletvekiliydi. Sonra İstanbul. Selçuk Bey de buranın milletvekili. Sonra Büyükşehir Belediye Başkanı iken onu almışlardı. Onlara uğradık geldik. İkisi de gayet iyi. Buralara geleceğimi biliyor. Soranlara selam ettiler. Ben e, kendisine dediğim şekliyle söyleyeyim. Sanki sekiz yıldır orada değil de dün girmiş ve yarın çıkacakmış gibi gördüm yani. Hem sağlığı yerinde hem sürekli okuyor, çalışıyor, araştırıyor, öğreniyor. Ee, hatta bana şöyle bir şey söyledi. Burada sürekli çalışıyorum dedi, günde on on iki saat. Hem kitap okuyor, yazıyor, gündemi takip ediyor. Ayrıca saz biliyordu, başka enstrümanlar çalmayı da öğrenmiş, çalışmış. O kadar çok çalıştım ki hapis yatmadım, yatarım dolmadı, ondan çıkamıyorum herhalde. Öyle yani, çok şeydir. Çok selamlarını. Müsaadenizle çayı da gençlerin yanında içeyim şöyle bu
Şimdi Özgür Özel böyle gençleri ziyaret etti, halkla dolaştı, esnaf işte mırra ikram etti, e, burma kadayıf, Diyarbakır'ın burma kadayıfını ikram etti. Daha sonra gazetecilerin sordukları soruları da cevapladı Özgür Özel. Lafı çok uzatmayayım, direkt onun açıklamalarıyla devam edeyim.
Misafirperverlikte, ev sahipliğinde zaten kimse Diyarbakır'ın eline su dökemez. Bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan ilginin kat be kat artmış olduğunu memnuniyetle görüyorum. Bunun için e, ilim milletvekiline, yine ilim milletvekili kabul ettiğimiz, biraz önce de birlikte eşinin katledildiği yere çiçek koyduğumuz Sayın Türkan Elçi'ye, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Diyarbakır Cumhuriyet Halk Partisi'ni bağrına basıyor. Bu çok önemli. Ee, bunun tabii çok e, farklı sebepleri var. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz buraya e, çıkar odaklı, siyasi çıkar odaklı değil, gerçekten buraya toplumsal barışın sağlanması için üstümüze ne düşüyorsa onu yapmak üzere. Yani oy kazanmak, oy toplamak maksadıyla değil, Türkiye'nin şu anda seçim gündemi yokken ve çok kolay şekilde çok popülist politikalarla e, bugün iktidar ne diyorsa tam tersini söyleyerek oy toplanabilecek, tırnak içinde söylüyorum, görece verimli bir alan varken biz son derece yapıcı bir yerden hükümeti samimiyete davet ediyoruz. Burada gördüğümüz sokaklarda aynı kaygılar var ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımının e, inanılmaz destek gördüğünü görüyoruz. Bundan bunu takip etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi şu anda ve yedi bölgede il, il ve büyükşehir belediyesi olan yedi bölgede il düzeyinde belediyesi olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bir zamanlar Ankara'nın doğusuna, Sivas'ın doğusuna gidilem, gidemez denen partinin yedi bölgede belediyeleri var. Ee, ileride de yedi bölgeden aldığı destekle sadece partisini değil, Türkiye'nin bütün mağdurlarını, mazlumlarını iktidar yapacak. Biz Türkiye İttifakı'nı, yani e, sosyal demokratların yanında partimizdeki muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları ve elbette Kürt demokratları birlikte kucaklayan bir anlayışa sahibiz. Toplumsal barışı savunuyoruz. Bunun için üzerimize ne düşüyorsa yapıyoruz. Bu da Diyarbakır'da ciddi karşılık görmüş görünüyor. Bir meselenin sorun olup olmadığına otokratik düzenlerde ülkeyi yönetenler karar verir. Demokratik düzenlerde sorunun sahibi karar verir. Bugün maalesef Erdoğan'da, Bahçeli'de Kürt sorunu yoktur diyorlar. Oysa ki Diyarbakır'a gelince görüyorsunuz ki Kürt sorunu vardır. Kürtlerin en başta demokratik katılım sorunu vardır.
Bizim memleketlerimizde belediye başkanı seçilebilirken bu memleketin son seçilmiş belediye başkanı iki bin on dokuz seçiminde Selçuk Mızraklı, halkın doktoru, beş yıldır cezaevinde tutuluyor. Bu sürece de kayyum niyetiyle başladılar. Van'da mazbatayı ikinciye vereceklerdi. Birinci parti olmanın da gücüyle orada kararlı bir duruş gösterdik. Hakkari'de kayyum atadılar, ona itirazı hep beraber yükselttik. Bu ülkenin, bu insanların bir kere demokratik temsil sorunları var. Özgürlüklerle ilgili, hak ihlalleriyle ilgili sorunlar var. Bir de elbette en yakıcı şekilde hissettikleri yoksulluk sorunu var. Hepsinin çözümü toplumsal barıştan, Türkiye'nin seksen altı milyon olarak kucaklaşmasından ve ileriye doğru bir hamle yapmasından geçiyor. Birbiriyle uğraşmasından değil. Biz bu anlamda Kürt sorunu yoktur demiyoruz. Kürtler sorunlarımız çözüldü diyene kadar vardır. Ayrıca ben dün de söyledim. Ben size devlet vaat ediyorum diye. Kürtlerin bir ayrılma talebi yok, bir toprak talebi yok. Kürtlerin bu devletin sahibi olma, bizimle birlikte eşit vatandaş olma talebi var. Benim Manisa'daki bazı komş-, komşum olan Türklerin eşit vatandaşlıkla ilgili bir sıkıntıları yok. Ama bu bölgedeki insanların aldıkları hizmet, seçtiklerine hürmet, kendilerinin demokratik haklarını kullanma noktasındaki yaklaşımlar açısından baktığınızda ciddi sorunları var. O yüzden herkes kendini eşit ve mutlu hissedene kadar bu sorun çözülsün diye elimizden geleni yapmaya, elimizi taşın altına koymaya devam edeceğiz. Ya şimdi neyi tarif ettiklerini bilmediğimiz için geri dönüşü var mı yok mu bilmiyorum. Eğer Türkiye'nin en önemli sorununu çözmek için adım atıyorlarsa buradan geri adım olmaması lazım. Ama Tayyip Erdoğan'ın sorununu çözmek için bir hazırlık yapıyorlarsa ve bu kadar samimi duygularını bu insanların e, kullanarak Tayyip Erdoğan için bir hazırlık yapıyorlarsa orada da bir adım ileri atamazlar. Teşekkür ediyorum.
Bunlar öyle ya da böyle güzel cümleler, duyulması gereken cümleler ama yıllardır bu cümleler söyleniyor. Ama bu cümlelerin altı doldurulmadı en azından muhalefet partileri açısından diyelim ve Özgür Özel birazdan, yani gün içerisinde on dört otuzda öğlen iki buçuk üç civarları Amedspor'u ziyaret edecek. Amedspor'un ardından Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne bir ziyaret gerçekleştirecek ve ardından Mardin, Batman çeşitli e, Kürt illerinde, Güneydoğu ve Doğu illerinde e, aynı zamanda programlarını sürdürecek. Tabii yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.